Herkese selam arkadaşlar. Ee, Papers, Please'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım haberlere bakalım. Birleşik Federasyon vatandaşları salgın hastalık riski taşıyormuş. Nasılsın dostum? İyi, senden ne haber? Senden küçük bir iyilik isteyecektim. Ne isteyeceğim? Savaş sırasında çok güzel bir kızla tanışmışım. Her an onu düşünüyorum. Lan savaş sırasında sen nasıl kızla savaş tanışıyorsun? Onun buraya geleceğini öğrendim dün. E lütfen onu geçirsen sana minnettar olurum. Adı Elisa. E ben sen nasıl şey yap savaş sırasında sen kız yapıyorsun? Ben nasıl geçiririm şimdi bu Elisa'yı? Savaşmıyorsun, karıyla kızla geziyorsun orada. Elisa Sergeyeva sevgilerimle daima diyor. Seviyorum daima. Birleşik Federasyon gelen bütün yolcuları geri çevirin. Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka vatandaşları pasaportlarına el koymaya devam edin. Yaşasın Arstotzka. Aranan suçlar da bu. Tamam. Pasaportlara el koymaya devam ediyoruz. Birleşik Federasyon'dan gelen yolcuları geri çeviriyoruz. Aranan suçlarımız da burada. Elisa'yı şimdi ben nasıl geçireyim ki? Ben şu an hiç karar veremedim. Geçirip de yani geçirmek diyor mantığım. Kalbimde geçir diyor şimdi. Sen savaşmıyorsun, oralara gidiyorsun, Elisa'yla dolaşıyorsun. Gel bakalım abla. Birleşik Federasyonumsun. Ablacığım sen Birleşik Federasyonu'ndasın da sen sen sıkıntı ya. Sen sen ben seni alamıyorum ben seni. Ben alamıyorum ben seni. Vallahi alamıyorum abla. Kesin emir var. Hadi bakalım. Hastalığı Arstotzka bulaşmış. Ne? Ben gayet sağlıklıyım. Girişi reddetmek bu kadar kolay mı? Bütün bu kağıtlar boşa gitti. Ablacığım yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Altan bölgesinde pasaportlar, evraklar lütfen. Geliş amacın ne? İş arayacaksın. Sonsuza kadar duracağım diyor. Lafı da soktu sonsuza kadar ama burada altı ay duracaksın diyor. Sen ben seni almayacağım şimdi. Uyuşmazlık belirledim. Doğru, yarım sene duracağım diyor. Tamam. doksan iki bir de dalga geçiyor bizle. Kısa saç. on iki yirmi dört Alexis Alex Alexi Rosenbev kısa saçlısın. seksen üç tamam, tarihler geçmemiş. T C'ni tutuyor mu Alexa? Alexis. Imporlusun. T C'ni tutuyor mu? T C'ni de tutuyor. Vallahi tutuyor. N Q diye bir yer vardı herhalde Impor'da. <clears throat> Bakalım sende bir sıkıntı yok. seksen üç varsın sen. Tamam. Tipin de tutuyor. Tipin de tutuyor, tamam. Hadi bakalım. Sana çok baktım ben ya. Alexis Rossimo. Sen hadi bakalım nasıl mimarsan artık. Hadi Elisa, Elisa'yı şey yapmamız lazım. Elisa nerede? Aha. Geliş amacı ne? Sığınma için geldin. Parmak izini ver bakalım. Birleşik Federasyon'dasın ama sen, bir dakika. Birleşik Federasyon'da sığınma olarak gelemez. Sen Birleşik Federasyon'lusun.
Bir dakika, Birleşik Federasyon musun sen? Geçemezsin de amcacığım. Bu arada sen aranan suçlu falan değilsin değil mi? Vallahi yapacak bir şey yok. Al bakalım bunları da. Birleşik Federasyonlar kesin emir var. Kesin emir var. Bir şey yapamam. Aha. Rapçi geldi. Bunu buraya bırakıyorum. Ne lan bu? Ateş gibi yanıyorsun. Sen arzula, arzulanıyorsun. Sen yine kalbimi sarma. La sen manyak mısın? Yürü git şuradan. Manyağa bak. Giriş izni nerede senin? Manyak, yürü git, bir de gay şeydi ya. Al şunu. Manyak manyak şey geliyor. Seni arzuluyorum diyor, terbiyesiz. Gel bakalım. Sen seri katile benziyorsun tam, yemin ederim. Ziyarete geldin. Birkaç ay sürecek, doğru dedin. Erkeksin. Birleşik Federasyonu değilsin. Kısa saçlı doksan altı bir doksan dört varsın. Stephen, Stephen Lachman, Lahmacun Stephen. Tamam, seksen iki on iki tarihinde var. T C'nde tutuyor. Erkek Outer Gross diye bir yer vardı sanırım Antegra'da. Öyle bir yer vardı Antegra'da olduğundan emin değilim. Seni geçiriyorum. Aman ha. Aman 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 diyeyim ben sana. Sakın. Sakın ceza kestirme. Al bakalım bunu da. Onu da alamadın. Oğlum bu ne ya? Onaylandı bir de yap diyor. Manyak mısın nesin, yürü git şuradan. Hadi bakalım. Teyzemiz geldi. Kırmızı başlık teyze geldi. Giriş izni, başka bir yere geçiş yapacaksın. on dört gün sürecek. Giriş izni, aktarma. Bir dakika, senin ilave kimlik nerede? Kimse beni sevmiyor. Tabii sevmez. Senin daha ilave kimliğin yok. Burada ha. Onu da ver bakayım. elli üç kilo. bir altmış bir. Doğru, sen varsın bile altmış bir. Lucha Ibruchua. Sen aranan bir suçlu musun? Değilsin. Sen bana lafın arasında on dört gün dedin. Ne geçiş yapacaksın? Aktarma. Tamam, doğru. T C'ne doğru. on iki bak. Bak uyuşmazlığı belledim ben sana ama yine. Ablacığım meşgulsen ne baştan söylesene sen bana ya. Sen benden nefret etsen de daha bilmediğin, bilmediğin bir adam. Elisa mıydı lan o? Elisa değildi herhalde. Bak Elisa'yı da, Elisa'yı mı yolladık biz? Elisa'yı yolladık vallahi herhalde. Adamın sevgilisi gitti ya la. Kadın Doğu Grestin. Aa, Elisa'yı yolladık herhalde. Elisa'yı niye yol? Altan bölgesi, bir dakika. Ya bak şimdi kötü oldu be. Nasip değilmiş ya, yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Pasaportunu alıyorum ben sana. Geç bakalım. Pasaportuna el koydum ha, bayan. E, kağıtta yazıyor işte, hadi bakalım. Zaten sıcak. Elisa'yı geçirmedik ya.
Ama kız dedi, o teyzeydi. Nasıl teyzeydi? Geliş amacın ne, ne bakalım? Buraya gelmem istendi. Dimitri nasıl? Ne bileyim, kontrol noktasına ötedi. Kendisine uygun bir yer bulmuş gibi bahse varım, hala korkunç bir patrondur. Sen beni lafla arasına soktun ama dur bakayım, ben seni bulacağım şimdi. Pasaportun tutuyor Koleçi Antegra. Sen dur bakalım. Acaba gerçekten öyle misin? Sen Koleçya'dan geldin ama senin diplomatik mührün doğru mu? Vallahi doğrusun. Doğrusun abla, kadınsın. Aranan suçlu da değilsin. Çünkü ona benzemiyorsun. Almadık kızı ya. Sen kız dedin, teyze. Teyzeymiş yani o. Umarım Dimitri artık kolay yoruluyordur. Asoska fazla, Asoska'da fazla kalmak istemiyorum. Yürü git teyze ya. Yürü git teyze. Asoska'ya diplomatik erişim yok diyor. Nasıl erişim yok? Baktım ben. Geliş amacın neymiş? Sadece ziyaret diyor. Sen Birleşik Federasyonu'sun bir kere teyzeciğim. Sen Birleşik Federasyonu'na ben alamıyorum. Kusura bakma. Sen aranan suçlu falan değilsin değil mi la? Tamam. Sebebi çak bakalım. Reddi de ver. Sen ben nasıl yedim bunu yavru? Asoska diplomatik erişim yok diyor. Allah Allah. İki tane mühür olacaktı acaba? Buraya taşınacaksın. Buraya sen taşınamazsın buraya. Sen hastalıklısınız siz. Taşınamıyorsunuz buraya. Gözünü seveyim. Al şunu, yürü git. Hadi bakalım. Sıradaki gelsin. Sıradaki kim? Sıradaki de terörist değil. Buraya taşınacaksın. Sen de taşınamazsın buraya. Sen de Birleşik Federasyonusun. Allah'ım ne kadar zevkli hep reddetmek böyle. Al bakalım, sen de taşınamazsın buraya. Hep de Birleşik Federasyonlar mı var? Aktarma geliş amacın. Ne kadar sürecek? Bir iki hafta kalsın. Doğrudan kuş folu. Bu kuş folu mu oluyor bu? Vallahi demek ki kuş folu buymuş. Ama senin kilon var. Tamam, bir yetmiş dokuzsun. Marco, Braga. Ama sen Birleşik Federasyonusun sen de ya. Ben ne, neyine bakıyorum senin? Uyuşmazlığı belledim ben sana. Hep Birleşik Federasyonlar gelmiş bugün. Dur bakalım. Sen de mi Birleşik Federasyonusun yoksa? Koleçya. Tamam, sen Koleçya'sın. Ülkeden geçiş yapacağım. Bir dakika, sen teröristsin. Sen teröristsin sen. Seni gözaltına alıyorum. Yüzünüz çok ilgi çekici. Ne diyebilirim ki? Ne kadar rahat. Ne diyebilirim ki? İşte aranan suçluyuz. Ara sıra bültenlere çıkıyoruz falan. Ne diyebilirim ki? Ne demek lan? Onun dediğin anda çekip beni de vurman lazım senin.
Sen ne alt anlamısın? Frestus'un. Senin doğum tarihini tutuyor. Kilon da tutuyor. Boyunu da tutuyor. Erkeksin, geçiş tarihini de tutuyor. Astroska. Astroska. Orveç Vonor. Hemen bakalım Astroska'da Orveç, Orveç Vonor. Kelime oyunu yapmış mı bana? Onu da yapmamışsın. T C her şeyi tutuyor. Astroska'da Fredosto bölge diye. Bölge. Bölge atla bir dakika. Alakalı değil. Uyuşmazlık belirlendi. Fredesto diye bir yer yok burada. Dediklerinden hiçbir şey anlamadım. Bak ben şimdi daha rahat anlarsın. Aslanım. Daha rahat anlarsın, şu diplomatik yetkiyi yemeseydik iyiydi be. Neyse güzel güzel bereket versin. Bir Elisa'yı geçirmedik. Yarın saat altıda gel. Elisa'yı geçirmedik ya. Kız tekrar gelsin onu söylesen. Ben özür dilerim, yanlışlıkla yaptım onu. Yoksa ben geçiririm yani. Sevenleri ayırmam. Sağlık Bakanlığı'ndan koruma için harekete geçiyor diyor. Sınırda yeni prosedürler varmış. İşe gidelim bakalım. Dur bakalım, yeşil asker gelecek şimdi. Zılgıtı yiyeceğiz ha. Elisa. Geçirmedim ben Elisa'yı. Geliyor mu? Hastalık riski çok fazla. Yeni bir prosedür yürürlüğe girdi diyor. Bütün yolcuların çocuk felci aşısı yapıldığını gösteren geçerli bir aşı kartı bulundurması gereklidir. Bu gereklilik yerel halk, yabancılar, diplomatlar ve sığınma talebinde bulunan içinde, bulunanlar içine geçerlidir. Çocuk felci aşısı herkeste olacak diyor. Yani Birleşik Federasyon vatandaşları böyle bir kart bulundurarak geçme hakkına sahiptir. Altan bölgesi yaşanan Astroska vatandaşı pasaportuna el koymaya devam edin. Yaşasın Astroska. Aranan suçlular bunlar. Okey. Çocuk felci aşısı lazımmış. Okey. Aranan suçluları şöyle bırakalım. Belgeleri hala almaya koyuyoruz. Çok fazla şey oldu. Kontrol etmek iyice zorlaşıyor. Şu sniper anahtarı burada kalsın. Bunu kullanmıyorum. Şeyi kullanacağım çünkü sadece bayıltıcıyı. Okey. Elisa tekrar gelirse alacağım onu ya. Elisa'yı. Vallahi adamı çocuğu ayıp oldu. Hadi bakalım. Gelsin müşteriler. Gelin bakalım. Aha. Yalnızca ziyaret. otuz gün duracaksın doğru dedin. elli iki kilo, bir yetmiş. Ama ben çok şey var şimdi, ben sana hepsini nasıl kontrol edeyim bunun? Akşam olur ben bunun hepsini. Çocuk felci aşısı seksen bir on. Bir dakika. Veri uyuşuyor diyor. Çocuk felci aşısı. Loren Koskin. Tamam. üç yıl boyunca geçerliymiş. Tamam. seksen dörde kadar geçerli yani bu. Okey. Sen aranan suçlu musun? Değilsin, kadınsın. Yurko City. İnşallah bir sıkıntın yoktur abla be. T C'ne doğru mu sen? T C'ne doğru. Ama çok şeyim var. Ben bu kadar şeyi nasıl kontrol edeceğim? Ben anca iki kişi alırım ben böyle günde. Bu kadar şeyle. Yani. Evrakları ver bakalım. Sığınma için geldin. Pasaportun nerede? Sığınma için geldin de.
Pasaportu nerede senin? Pasaportu ver bakalım. Pasaportunu çaldılar. Allah'ım ne uğraştırıyorsun beni? Ne uğraştırıyorsun beni pasaportunu çaldılarsa? Al şunları, yürü git. Manyak mı dalga geçiyor bir de ya. Post bıyıklı sakallı bir amcamız var. Onu gözaltına alacağız. Adamlar tam suçlu yalnız ha. Bültendekiler. Sergio'yu tanıyor musun? Aha Elisa. Arkadaşın olduğunu söyledi. Yardım edecek misin? Elisa senin ödün patladı. Ben dünkü teyze Elisa sandım dedim. Kız dedi bu teyze geldi lütfen beni al. Tamam bir tek Sergio'm var. Tamam kabul ediyorum seni. Al bakalım. Çok teşekkür. Al bunu da. Elisa al bunu da. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Sevenleri, sevenleri ayıramam. Sevenleri ayırmak bana düşmez. Allah yazdıysa olur, size mutluluklar dilerim. Tamam giriş izni eksik. İlave kimlik hepsi eksik biliyorum ben. Hepsi bizim cezamız. Aha Elisa. Parmak izi. Aha Elisa koşuyor vallahi. Aha mutlulukları. Aa sarıldılar birbirlerine. Ne kadar da güzel koştular ya. Şunları izlemekten dur bakayım. Bak sizi izledim şey oldu gördün mü? Koleçya. Allah'ım her şey birbirine karıştı. Sevgilileri gördük şey olduk. Senin çocuk felci şeyin nerede? Uyuşmazlık, senin çocuk felci şeyin yok. Öyle mi? Ah teyzeciğim be. Ah be. Nereden geliyorsunuz? Hiç okumadan. Elisa'yı geçirdik iyi ya. Ödüm patladı geçemedim diyor. Evrakları ver bakalım. Buraya taşınacaksın. Buraya taşınacaksın. Bakalım. Göreceğiz. Usule uygun diyorsun ama. Bakacağız ona. Tamam. Tarihler tutuyor. on iki. iki günün kalmış. Zoran Mitrov. Tamam. O da tutuyor. O da tutuyor. T sıfır sıfır yedi. Sen şimdi öyle dedin ya, ben kıllandım şimdi ben senden. İnanılmaz kıllandım. Dağınık kıvırcık saçlı seksen yedi kilo. bir seksen iki varsın sen. Aranan suçlu kesinlikle değilsin. Anca Antegria'da Mitro Otrugros diye bir yer olmaması lazım. Otrugros. O da var herhalde. Sende bir sıkıntı yok ya. Hadi geç bakalım. İyi Elisa'yı geçirdik ya. Vallahi Elisa'yı geçirdik. İş arayacağım. Bir iki hafta sürecek. Çalışma iyi ama altı ay demişim burada sen. Bu ne? Bu ne bu?
E o zaman da söylesene bana çocuk felci verem. Tamam, üç sene geçerli. on iki otuz bir. altı ay T C'ni tutuyor mu? T C'lerini tutuyor mu? Üçünde de tutuyor. Sen aranan suçlu değilsin. Kadın zaten aranmıyor bugün. Gloria'nda Antegria. Freddy Tazun Anna diye isminmiş. Var mı senin? Tamam, inşallah gözümden bir şey kaçmamıştır. Umarım. Yemin ederim var ya, şu oyunu oynuyor oynuyor şey oldum ha. O kadar dikkatli bakıyorum ki her şeye. Ara bak, bak bakalım tarayıcıya. Abla yine soktun mu ülkeye kaçak kaçak şeyleri? Dur bakalım, ben senin şimdi bulacağım herhalde büyük ihtimalle. Dön bakayım. Abla bu ne? Yakıştı mı sana? Öyle mi? Bunların ne kadar rahat suçluları ya. Biri bültende aranıyor. Öyle mi? Hadi ya. Üstüne bir şey buluyorsun öyle mi? Ne rahatlığa bak. Ulan arkanda uyuşturucu taşıyorsun, bir şey taşıyorsun, öyle mi diyorsun bir de? Hadi be, bir de suçlu gelsin ya. Bir de suçlu gelsin. Evrakları ver bakalım bana. Altan bölgesi. Sığır çiçeği çocuk felci. Tamam. Laura Magosova, Laura Magosova. Doğum tarihinde tutuyor. Kadın mısın sen ya? Sen oğlum kadın mısın erkek misin? Veri uyuşuyor. Nasıl uyuşuyor veri? Bu erkek bu kaya bu. Sen nasıl kadınsın? bir yetmiş beş elli iki. Hadi bakalım. T C ne tutuyor Laura Magosova? Tamam. Ben seni yalnız pasaportu alırım aga. Ben pasaportu alırım sen. Sen Altanlısın çünkü. Hadi bakalım. Pasaport. Pasaportumuza el konuldu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bir şey yapmayacaksın. Geçeceksin, getirici gideceksin yani. Bu kadar kasmana gerek yok. Ne yapacağım diyor bir de. Bir şey yapmana gerek yok. Herkes gelemeyebilir ha. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Bir iki hafta duracaksın. Tamam. Düz saç kırk dokuz kilo. Bir, aha bir ulan şey geldi. Eyvah eyvah. Eyvah vurdum vurdum. Vurdum vallahi headshot. Headshot. Ağzını burnunu kırdım hepsinin. Bir mermide iki kuş vurdum, bir de bir tane de tek attım. Büyük para almam lazım. Bana, benim üstüme yapın burayı. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Olaylar olaylar. Keskin nişancı bonusu yirmi. Ulan üç kişi vurdum. yirmiden altmış yapar. Gözaltı bonusum var. Maaşım. Abi üç kişi vurdum ben ya. Kaç kişi kurtardım orada ben? Allah Allah ya. Şuraya bak, paramı vermiyorlar şerefsizler. Uyku uyuyalım bakalım. Koordinat sınırı ihlal diyor. Kimliği belirsiz saldırganlar güvenliği ezip geçmiş. Zirve toplantısı çağrısı. Grestin bölgesi hala parça parça. Magazinde hiçbir şey yazmıyor. Olaylar olaylar. Aralık on dokuz bin dokuz yüz seksen iki. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Aha eleman da geliyor. Teşekkür etme geliyor herhalde bize. Ee, Papers, Please başka Papers, Please videolarına görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.